Düşüncede midir? Müslümanlar yalnızca misafir olmadıklarını ifade ettiklerinde Avrupa ülkeleri onları neden seferi bırakmak için gayret göstermiştir? Elbette genelleme yapmanın gayri adil olduğunun farkındayım. Zira son dönemlerde birçok Avrupa ülkesinin Müslümanları yerli olarak kabul etmenin siyaseti ve hukuku peşinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak birçok ülkenin de bunu nasıl yapacağı konusunda ciddi tartışmalar yaşadığını biliyoruz. Bu yüzden farklı ülkelerde farklı modellerle modellere rastlamaktayız. Bunu bütün olarak Avrupa Birliği bağlamında gerçekleştirmek ise daha zor görünmektedir. Çünkü en az Müslümanlar kadar Avrupa ülkeleri de kendileri arasındaki birliği algılamaya ve ıslah edilmeye muhtaç görmektedirler. Bugün Belçika'nın İslam'ı resmi din olarak kabul etmesinin kırkıncı yıl dönümü. Fakat Avrupa Birliği'nin hala pek çok konuda ıslaha muhtaç olduğu ortadadır. Balkanlar örneğini sadece bununla açıklamak çok dar bir yaklaşım olacaktır. Zira bu ıslahın İslam'a dönük yüzünde Balkan Müslümanlarının yön gösterici olabileceği akla gelmektedir. Ancak misafirlikten yerliye geçiş sürecinde Balkanlardaki Müslümanların kaderini bir an için gözümüzün önüne getirdiğimizde, Bosna ve Kosova savaşlarını, Srebrenica katliamını düşündüğümüzde, Avrupa'da bu yön gösterme fırsatının ne hale getirildiğini de unutmamak gerekir. Balkanlar örneğini sadece bununla açıklamak dar bir yaklaşım olacaktır şüphesiz. Ancak Avrupa'da Balkan krizinin aynı zamanda İslam bağlamında düşünülmesi dikkate şayandır. Doğrusu bu İslam korkusunun, İslamofobinin ne kadar hızlı bir şekilde İslam karşıtlığı ve nefretine dönüştüğünü işaret etmektedir. İslamofobi üzerine konuşurken elbette farklı düzlemleri ayırmalıyız. Bir yönüyle insanların reel korkuları olduğunu, bunların önemli bir kısmının kendi varlıkları, hayatları ve hayatlarının sürdürülebilirliğiyle ilgili olduğunu bilmeliyiz. Ancak bu kaygıların zaman zaman İslam karşıtlığı, yabancı düşmanlığı veya İslamofobi olarak dışa vurulması da düşündürücüdür.
Dışa vurumun bu şekilde gerçekleşmesi medya üzerinden inşa edilmektedir. Hari, harici, yabancı ve yerine göre irrasyonel, tehlikeli olarak tasvir edilen İslam, derin bireysel ve kitlesel kaygıları yansıtmanın hazır zeminine dönüşmektedir. Esasında tüm bunlar bir şekilde anlaşılabilir ve çözümlenebilir. Ancak İslamofobi bir siyaset, bir endüstri ve bir stratejiye dönüştüğünde konu gerçekten tehlikeli ve çarpık olmaya, ve dışlama üretir. Avrupa ülkelerinin İslam'a karşı tavırlarının İslam'la teması olmayan bir kısır döngü olduğunu görmüyor olmaları çözümü zorlaştırmaktadır. Bütün fobiler gibi İslamofobi de irrasyoneldir, bir kısır döngüdür. Kendi kendini üretir ve konusundan bağımsız olur. Bu yüzden Avrupa'nın İslam'a yaklaşımı ancak kendi korkularını yendiğinde gerçekten mümkün olacaktır. Bu korkular nihai olarak varoluşsaldır. Nitekim farklı ülkelerdeki İslam karşıtı söylemleri savunanlar aynı zamanda Avrupa karşıtı söylemleri de savunmakta, ulusallıklar adına komplo teorileri üretmekte ve gerektiğinde yabancı düşmanlığından antisemitizme kadar geniş bir yelpazede parolalara başvurmaktadır. Nihayetinde ifade ettikleri ise sadece kendi varlık ve geleceklerine dair endişeleri olduğudur. Değerli konuklar, burada iki büyük hataya işaret etmek isterim. Birincisi, Avrupa'nın kendi birliğini kurgulama sürecinde İslamiyet'i dışarıda tutması, hatta zaman zaman dillendirildiği üzere bu dışlamayı kimlik oluşturmanın bir unsuru olarak tasarlaması hem tarih namına hem günümüz realitesi karşısında küçümsenemez bir hata olacaktır. İkinci hata ise kendi rasyonelliğini yitiren Avrupa'nın bu rasyonelliği tersinden tırnak içerisinde İslamiyet'in irras, irrasyonelliği üzerinden inşa etmeye kalkışmasıdır. Bu çaba yanlış bir önermedir. Müslümanlarla rasyonel bir zeminde konuşmanın yapılarını arayan ülkeler, zımnen atfettikleri irras, irrasyonellik iddialarını gözden geçirmelidir. Belki bu iddianın kendisinin ne kadar irrasyonel bir temele oturduğu o zaman ortaya çıkacaktır. Öte yandan Avrupa'nın irrasyonelliği de özünde bir kavram ve kavrama sorunudur. Zira İslam dini tarihi çoğulculukla, çok seslilikle ve farklılıklarla var olmayı başarmıştır. Çünkü önerdiği kavramlar buna müsaittir.
Yeri gelmişken Avrupa'da yaşayan Müslümanların yaşadığı sorunların aşılmasında bizlere rehberlik edebilecek önemli şemsiye bir kavram ve onun değeri üzerinde durmak istiyorum. Nitekim başlığımız da Avrupa'da geleceği birlikte arayış, farklılıkta birlik yahut vahdette kesret, kesrette vahdet. Bugün bu kavram insandan dillere, siyasetten yönetimlere, dinden kültürlere kadar çok geniş bir alanda kullanılmaktadır. Ben bu kavramı varlıktaki, insandaki ve insan düşüncesindeki, insan yönelişlerindeki farklılıkları olduğu gibi görmek ve onlara saygı duymak anlamında kullanıyorum. Yoksa bu kelimeyi ne zoraki bir çeşitlendirme, ne de mevcut çeşitliliği zorla bir arada tutmanın denenebilir bir formu olarak kullanıyorum. Bu tanımlamam doğrudan zorunlu bir sonuca götürüyor. Fiil ve düşüncedeki farklılıkları, çeşitlilikleri, birbirleriyle karşı karşıya gelmemek kaydıyla yaşatmak ve sahip çıkmak. Dilleri ve renkleri Allah'ın ayetleri olarak görmek. Her türlü farklılığı zenginlik olarak okumak. Yaratıcımızın nazarındaki, fiilindeki ve iradesindeki çeşitliliğin bir arada var olup sürmesini istemek. Yani birlik içinde çokluk, çokluk içinde birlik. Çok saygıdeğer şura üyeleri. İslam, insanın maddi ve geçici olana saplanan bakışını yeniden madde üstüne, yaratana, ezel ve ebed tasavvuruna çevirmiştir. İnsanın davranış ve yönelişlerindeki iyi ve kötüye işaret ederek onu ahlak, fazilet ve erdeme davet etmiştir. Bu çağrısını evrensel vasıftaki ilke ve esaslarıyla asırlar boyunca sürdürmüştür. Ve nihayetinde İslam, dünyamızın pek çok bölgesinde farklı ırk, renk ve dilden milyonlarca inananın ve bağlılarının gönlünde yer etmiş, Müslümanların bireysel ve toplumsal hayatlarında belirleyici rol oynamıştır. Neticede Müslümanların yaşadıkları farklı kıta ve coğrafyalarda eşsiz zengin bir bilgi, kültür ve medeniyet mirası oluşmuştur. Nitekim sekizinci Avrasya İslam Şurası kararlarında bu zenginliğin gerilime neden olmak bir yana korunması gerektiği şu şekilde ifade edilmiştir. İslam'ın kadim bilgi ve hikmet geleneği yüzyıllar içerisinde Müslüman kitlelerin inanç, ibadet ve ahlak telakkilerine mehas teşkil eden yüzlerce düşünce ve kanaat okulunu ortaya çıkarmıştır. Bu bilgi mirası Müslümanların en büyük zenginliğidir.
Geleneğin ürettiği bu zenginliğin modern zamanlarda, özellikle İslam dünyasında toplumsal gerilimlere sebep kılınması, düşünce ve inançlarından dolayı bireylerin ve toplulukların kınanması, daha da ileri giderek mezhebi ve meşrebi dolayısıyla dışlanması asla kabul edilemez. Mezhebi aidiyetler, Müslümanların ortak ve en üst aidiyeti olan Müslüman kardeşliği mensubiyetinin önüne ve üstüne asla çıkarılamaz. Mezhep çatışmaları, İslam'ın kadim geleneğine yabancı, başka dünyaların meş'um bir tarihi realitesi iken, bugün bunun Müslüman coğrafyasında dillendiriliyor olması son derece müessif bir gelişmedir. Buradaki vurgu, Müslümanlar arasındaki çoğulculuk ile ilgilidir. Bununla birlikte hem İslam'ın farklı din ve inanç mensuplarına bakışında hem de Müslümanların tarih boyunca yaygın olan uygulamalarında çoğulculuk ilkesini görmek mümkündür. İslam'ın evrensel mesajının özü alçak gönüllülüğe, haddini bilmeye, hakka ve adalete, dayanışmaya, tutumluluğa ve paylaşmaya, aile hayatına sahip çıkmaya ve sadakate samimi ve ısrarlı bir çağrıdır. Bu çağrı, İslam kaynaklarının temel çağrılarından birisi olmuş ve Müslüman toplumlar tarafından yüzlerce yıl yaşatılmıştır. Bunun sonucunda da İslam medeniyetinin oluşturduğu toplumlar yüzyıllar boyunca başka hiçbir toplum ve ülkeye nasip olmayacak kadar çok dinli, çok kültürlü, çok ırklı toplumlar olmuşlardır. Zira din, insanların bizzat vicdanına hitap edebilen ve bu yönüyle eş zamanlı olarak bireyi ötekine karşı samimi, adil, şefkatli, merhametli, diğergam olmaya hazır hale getirebilen bir hakikattir. Doğru anlaşıldığı zaman dinlerin her bireyi ayrı ayrı inşa eden bu güçlü sivil yönü onları çoğulcu ve çok kültürlü hayata hazır hale getirmektedir. Bu yönüyle bizzat insanların vicdanlarına hitap etmeyi hedefleyen dinlerin çok kültürlülüğe cevap verme biçimleri bireysel ve toplumsal hayatımız için son derece önemlidir. İslam dininin gerek ibadetlerinde gerekse öğretilerinde çok dinli, çok kültürlü yaşam, hukuk ve ahlak temeli üzerine oturmaktadır.
Saygıdeğer konuklar, bugün modern dünyada çok dinlilik ve çok kültürlülük yerine daha çok açıktan ve dolaylı olarak bireyin dini ve kültürel aidiyetini değiştirmeye ve dönüştürmeye yönelik bir stratejinin benimsendiği görülmektedir. Bu bağlamda asimilasyon ve entegrasyon arasındaki batılı literatüre has net ayrımların henüz ortalama bir Müslümanı ikna edecek bir berraklığa sahip olmadığını ısrarla belirtmek isterim. Kaldı ki Batı dillerinde dinler ve kültürler arasındaki ilişkileri ifade eden temel kavramlar sosyal bilimlerden değil, kimyadan ödünç olarak alınmıştır. İzolasyon, entegrasyon, adaptasyon, entegrasyon, asimilasyon, bütün bu kavramlar aslında maddeler arasındaki ilişkileri tarif etmek için ortaya konulan kavramlar. Oysa dinlerle ilişki kurarken, onların gücünden yararlanırken şu hususa dikkat edilmelidir. Öteki addedilen kültürleri ve dinleri dışarıdan müdahale ile yeniden biçimlendirmeye ve tanımlamaya yönelik stratejiler çok kültürlü bir toplum vizyonu ortaya koyamazlar. Olması gereken bunun tersidir. Ötekileştirilen bireylerin ve grupların kendilerini geliştirme, ifade etme ve lüzumu halinde iç dinamikleriyle biçimlendirme imkanlarının şiddet ve şiddet eğilimi istisna tutularak sınırlandırılmamasıdır. Toplumsal süreçlere aktif katılım ve ortak geleceği birlikte belirlemenin başkaca yolu da yoktur. Ne var ki benzer ön yargı ve belirleyici olma tavrından hareketle olmalıdır ki, bugün Avrupa İslamı, Almanya İslamı, Fransa İslamı, ılımlı İslam gibi tartışmalar gündeme gelebilmiştir. Bundan ne anlaşıldığı ve içeriğinin ne olduğuna dair oluşan literatürde konunun detayını takip etmek mümkündür. Bunlarda aydınlanmış bir İslam, reform edilmiş bir İslam, daha masum bir tanımlama ile Avrupa normlarına uyumlu İslam gibi temel kavramsal yaklaşımların temsil edildiğini görüyoruz ki, bu yaklaşımlarda İslam'ın toplumsal huzur ve güvenlik için tehdit teşkil ettiği ön yargısı bulunmaktadır. Bu ön yargıdan olsa gerek, kavramsal yaklaşımlarla ortaya konan bu sürecin, Müslümanların bir anlamda izolasyonu ile başarıya ulaşacağı tezlerini dahi işitmek mümkün olmuştur. Bu durumda İslam'ın kadim gelenek ve birikiminin ilmi bir faaliyet olarak geliştirildiği, yaşandığı ve korunduğu ülkelerle ve o ülkelerin dini kurumları ile temastan mümkün mertebe sarfı nazar edilmesi anlayışı öne çıkmıştır.
Avrupa Birliği Komisyonu'nun iki bin dokuz yılında ele aldığı ve Avrupa Birliği ülkeleri içinde yoğun Müslüman nüfusa sahip olanların İslam ilahiyat merkezleri oluşturmaları tavsiyesinin arkasında şayet Müslümanların dinlerine dair akademik bilgiyi elde etmelerinde onları İslam ülkelerinin dini bilgi birikiminden uzak tutmak ve bunu Avrupa'da sil baştan yeniden oluşturmaya çalışmak gibi izole edici bir yaklaşım varsa, elbette bu tavsiye kararı hem akademik düşünceye hem de İslam'ın günümüzde farklı ülkelerde temsil edilen zengin dini ve kültürel geleneğine büyük bir haksızlık olur. Dahası, din ve vicdan özgürlüğüne bir müdahale olarak telakki edilmelidir. Bazı aşırı sağ partiler ve İslam karşıtlığından geçinenler için ise İslam, dönüştürülmesi beklenecek bir din değil, bilakis Avrupa topraklarından silinmesi için mücadele edilmesi gereken bir dindir. Bu yüzdendir ki onlar parti programlarında ve propagandalarında giderek Avrupa'nın İslamlaştığından, bunun ise Avrupa için bir tehdit oluşturduğundan bahsetmekte, Avrupa'yı yeniden gerçek hüviyetine kavuşturacak çaba ve politikaları vaat etmektedirler. Avrupa'nın birçok ülkesinde Müslümanlara ve yabancılara karşı yöneltilen ayrımcılık ve şiddeti acaba bu aşırı sağ partiler mi besliyor? Aşırı sağ partilerle şiddet yanlıları arasında herhangi bir iletişim ve ilişkiden söz etmek mümkün müdür? Bu sorulara net bir şekilde cevap vermek kolay olmamakla birlikte, başından, basından ve medyadan takip ettiğimiz kadarıyla iki kesim arasında bir iletişim ve ilişkinin varlığı konusunda zihinlerde pek çok şüphe bulunmaktadır. Değerli konuklar, bugün İslam'ın barış ve rahmet yüklü mesajını şiddet ve acıya alet edenler kadar, İslam'a töhmet, buhta, bühtan, nefret söylemi geliştiren ve çeşitli fiili saldırılarda bulunanlar, keza bunları hoş görenler birer insanlık suçu işlemektedirler. Avrupa'nın birçok ülkesinde bu tür işlenen suç envanterinin şimdilik herhangi bir ülke ismi vermeden bir hayli kabarık olduğunu dile getirmekle yetinmek istiyorum. Her ülkeye ait İslamofobya raporları üzülerek belirteyim ki kabarmaktadır. Bununla birlikte İslam'a yönelik nefret söyleminin yine bazı Avrupa ülkelerinde nefret suçları kapsamına alındığını, istatistik ve rapor hazırlandığını da zikretmek istiyorum.
Sonuç olarak yeryüzünde hiçbir korkunun olmaması, kimsenin kimseyi korkutmaması Rabbimden en büyük niyazımızdır. Biz insanlar için tek bir korku olmalı ki, o da hepimizi yaratan Rabbimize saygı duyarak, sadece ondan çekinerek yaptıklarımızdan hesap vereceğimiz korkusudur. İslam'ın yeryüzüne önemli bir mesajı aslında insanı emin olmak, insanı özgürleştirerek onu sorumlu bir birey kılmasıdır. İslam'ın bizden istediği, imanın olduğu her yerde emanın da olmasıdır. İslam'ın bizden istediği, İslam'ın olduğu her yerde selamın da yaygınlaşmasıdır. Tam özgür olmak için bütün korkulardan da emin olmak, bilinmeyen, görünmeyen kısmından Allah'a sığınmaktır. Oysa özgürlüklerin hakim olduğu bir ortamda var olmaya ve yaşamaya dair varoluşsal bir korku, bir tehdit algısı hissedilmesi kendi içinde büyük bir çelişkidir. Üç temel konuda sonuçları oldukça acıtıcı ihmallerimize işaret ederek sözlerimi bitirmek istiyorum. Bilgi, temsil ve iletişim. Kendi ana yurtlarında rutin bilgilenme süreçlerine tabi olan Müslümanların bu yeni coğrafyalarında kendi bilgi kaynaklarıyla duygusal olmanın ötesinde kalıcı ve verimli bir ilişki kuramadıklarını üzülerek, hayıflanarak itiraf etmek isterim. Müslüman dünyanın bilgi gelenekleri içinde kurumsallaşmış yapıları maalesef bu coğrafyaya taşınamamıştır. Ya da en azından bu coğrafyada sadece idare etme ya da telafi kabilinden değil, bizi her türlü teolojik, entelektüel ya da felsefi dalga ve rüzgarlara karşı tahkim edecek bilgi süreçlerini üretemedik. Geciktik, ihmal ettik ama bunlar halledilmesi zor şeyler değildir. Sahih bilgiyle, sahih söylem kalıplarıyla güncelleşmemiş bir iletişim, pek çoğumuzu olaylar karşısında aceleci kararlar veren, radikal ya da Batılıların pek sevdiği şekliyle fundamental ilgilerle buluşmamızı hızlandırdı. Ekstrem yönelimler bireyselliği çoğalttı. Cemaat ve camia algılarını parçaladı. Bilginin ekseni kaybolunca da birbirinden bağımsız hakikat iddiaları Müslüman tasavvurunu kötürümleştirdi. İkinci temel sorun temsille ilgilidir.
Belki bu toplantıda üzerinde en çok durmamız gereken önemli konulardan birisi olacaktır. Bugün İslam'ın bu coğrafyada hangi dil, hangi üslup, hangi söylem ve en önemlisi hangi kurumsal yapılarla temsil edildiği konusu üzerinde çok az durulmaktadır. <clears throat> İslam bir çağrı dinidir ve her bir mümin söz ve davranışlarıyla yüksek İslam hakikatlerinin taşıyıcı birer kişiliği olarak misyonuna önem vermek durumundadır. İslami dünya görüşünün manevi, uhrevi boyutlarının her şeyden önce takva temelli bir önderlik, bir öncülük gerektirdiği tartışılmaz bir gerçektir. Öte yandan ilim geleneğinden gelenlerle modern bilgi sistematiği içinde yetişenler arasında ciddi kopmalar, ayrışma ve rekabet alanları olduğu inkar edilemez. Bugün etnik, mezhebi ya da kültürel kodlar üzerinden bin parçaya bölünmüş bir İslam hasılasını kendi özgüvenini yakalaması, başka din ve kültürlere hayati çağrılar yapabilmesi güçtür. Belki bu şuranın ortaya koyabileceği en önemli hassasiyet, bu bölünmüşlüğün ürettiği zayıf kudretle yüzleşmek olacaktır. Üçüncü temel sorun, demin vurguladığım ilk iki sorundan hiç de bağımsız olmayan ve hem bilgi hem de temsil süreçlerini yakından ilgilendiren iletişim sorunudur.